Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, öncelikle Allah sağlık, huzur, mutluluk, bereket versin evinize ya Rabbim. Diyelim videoya başlayalım. Arkadaşlar bugün belki kendimi gösteremeyeceğim ama size şöyle güzel bir video hazırlamaya çalışacağım. Şöyle doğanın güzelliğiyle şöyle keçiler, koyunlar şöyle açmak istedim videoyu. Arkadaşlar elim titriyor, kusura bakmayın. Özellikle öncelikle söyleyeyim. Çünkü gerçekten elim çok titriyor rahatsızlığımdan dolayı. Titretmiş olabilirim. Şöyle doğanın güzelliğiyle, ağaçların, evlerin güzelliğiyle şöyle yakınlaştırdım arkadaşlar. Şöyle bir video hazırlayayım dedim. Şöyle kardeşimin keçileri var, koyunları var. Yörük çadırı. Şöyle benim evin içine girelim arkadaşlar. Çiçeklerimi kaldırdım. Çok soğuk, bayağı hava çok soğudu çünkü. Şöyle yavaş yavaş size çiçeklerimi göstereyim. Onu nasıl olacak doğru dürüst beceremiyorum da arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şöyle aşağı mı iniyor ha? Şurada gelin damat çiçeğim var arkadaşlar. Mersin'e göndereceğim çünkü. Ha. Evet, şimdi iyi oldu. Şöyle gelin damat çiçeklerim var. Kırmızısı var, pembesi var. Arkadaşlar Mersin'de olmuş olsaydı bunlar kurumuştu. Çünkü çok gelin damat çiçeğim kurudu. Renk renk almıştım. Şehir havası gelmiyor ama yayla havası gerçekten çok güzel geliyor. Ondan sonra şöyle, evet şu güzelliğim hiç maşallah maşallah gerçekten bayılıyorum şunun rengine. O kadar tatlı, o kadar güzel ki anlatamam. Şuna bakın. Arkadaşlar müthiş. Rengine bayılıyorum açıkçası. Arkadaşlar burada saksı güzelim var. Benim şöyle. Koca yazdan böyle açtı. Daha hala kurumadı maşallah. Arkadaşlar dikenler tacım böyle. Hiç durmadan yazdan beri bu da açtı. Maşallah hiç verimsiz olmadı yani. Şöyle begonyam var. Biraz bu cansız kaldı nedense. Şöyle o da güzel. O da güzel. Evet şuradan. Bu Mersin'e gidecek olan çiçeklerim arkadaşlar. Şunun içinde Aranjman yaptım arkadaşlar. Sukulentler var. Cam güzelleri var. Hatta cam güzelin beyazı açmış. Şöyle göstereyim. Bakın. Cam güzelinin beyazı. Oradan sonra şurada şu hala kış boyunca, kış da geldi açacağım diye çalışıyor. Şunlar hep beyaz. Böyle aranjman yapmıştım. Şurada yine küpelim var. Yaprağı güzelim var. Çingene şalvarı diyorlar buna, ondan. Oradan sonra içinde sukulentler var. Leş kaktüsü var. Bu da bir aranjman arkadaşlar. Şurada da var sukulentlerim neyim. Arkadaşlar biraz kötü olabilir. Şöyle begonyalarım var. Çiçek de hala bunlar da öyle. Hep çiçek açtılar. Hiç beni bırakmadılar. Maalesef. Şöyle göstereyim. Burada gene dikenler daha tacım var. Böyle büyük olanı. Böyle domurlandı. Şurada fullu diye bir çiçeğim var. O da bayağı güzel olmaya başladı. Kılıç çiçeğim var arkadaşlar şurada. Şöyle. Artık hava soğudu. Bunlar Mersin'e. Mersin güzelleri olacak. Yayla güzelleri bunlar. Şimdi buradan gidecekler. Şu Melisa çiçeğim içeriye alınca güzel oldu. Dışarıda çok kötü olmuştu. Şurada mum çiçeğim var arkadaşlar. Şöyle. O da uzamıştı. Şöyle öbür çiçeğin üzerine koyuverdim. Evet. İpek çiçeği. Biz kedi tırnağı diyoruz buna ama ipek çiçeği. Şuna bak ne kadar iştahlı. O kadar çok güzel iştahlı oldu ki anlatamam. Şurada da var bir begonyam. Çok güzel böyle. İçeriye alınca çok hoş oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar menekşelerim var ama menekşelerimde hayat yok. Şöyle ekmiştim. Şöyle. Ama şey oldu, kardeşlendi. Şurada da var mum çiçeğim. Sukulentim. Şurada şöyle para çiçeğim var. Sizlerle paylaşmak istedim. Şurada Arap saçıyla kohlerayı bir diktim arkadaşlar. Güzel bir şey oluyor. Kohlera veya menekşeyi başka çiçeklere diktiğiniz zaman daha çok güzel oluyor. Şuralarda var. Yine şuralarda diktim kohlera. Şöyle şurada bardak menekşem vardı. Artık kurumaya başladı. O gidiyor.
Gelin olup gidiyor artık o. Şöyle. Arkadaşlar burada bir cam güzelim var. Hiç durmadan açtı maşallah. Hiç durmadan. O kadar müthiş bir şey ki. Hiç durmadan açtı. Hele şu güzellik. Hele şu güzellik hiç beni yalnız bırakmadı. Böyle açtı. Evet. Şurada da var bir kılıç çiçeği. Arkadaşlar bu kılıç çiçeğinin yapraklarının kenarları şuraları sarıydı. Ama böyle dikince hepsi aynı çıktı. Ben de anlamadım nasıl oldu. Yani o ayrı cins olan şey yeşile döndü. Böyle oldu. Evet arkadaşlar. Çiçeklerimin durumu böyle. Bunlar Mersin'e gidecekler. Bugün yarın Allah izin verirse göndereceğim. Şöyle sizinle dedim bir paylaşayım güzelliklerimi. Beni hiç yalnız bırakmadılar. Bunlar benim canlarım çünkü. Böyle göstereyim dedim. Hele şundan hiç ayrılamıyorum kasımpatımdan arkadaşlar. O kadar tatlı duruyor ki anlatamam. O kadar çok güzel duruyor ki maşallah. Evet. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Yarım yamalak bir video çektim ama kusuruma bakmayın artık. Hepinize sevgiler saygılar gönderiyorum arkadaşlar. Mersin'in Aladağ köyünden kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.